Merhaba hayattan zevk alanlar ve hayattan zevk alamayanlar. Videoma hoş geldiniz. Spike kasmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Hangi evet olsun, nakavt olsun. Son uzun sınavları bitmiş. Sınavlar bitti artık değil mi? Şu sınavlar bitmiştir büyük ihtimalle. Evet, nasılsınız, iyi misiniz? Bu arada kanalıma abone olan kişiler yorum yapabilir mi acaba? Lütfen rica ediyorum. Süper, öldük. Ben ölüyorsam kapatayım abi bir dakika. Videoyu durdurdum. Turu kaybettik. Kazandık. Ben size sonucu göstereyim değil mi? Kazandık arkadaşlar. Arkadaşlar konu açtım. Video çekmeye devam ki. Bu arada beni bilmeyenler için ismim Sefa. yirmi yaşındayım. Bu işlere inanmıyorum. Yani borcum var ama bu işlere inanmıyorum. Yani şey konusunda. İşte borçlu olanın şu şu özellikleri oluyor bilmem ne. Tüh be. Maçı kaybettik arkadaşlar. Bu üzücü oldu. Ne oynayalım? Knockout da iyiydik değil mi?
Spike. Video beş dakika olduğu için sonuçlarını göstereyim diyorum. Kazandık arkadaşlar. Acaba bu videoda sekiz yüz elli olabilir miyiz? Kim bilebilir? Bence oluruz gibi. Çok güzel. Yuko'yu aldı. Grom da beni aldı. Evet, kazandık. Turu kaybettik. Kaybettik ya. Başka bir şey deneyelim. Evet, sekiz yüz elli yedi olduk. sekiz yüz elliyi geçtik. Bu video bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.